Allah kimseye yaşatmasın.
Bizim de bir pilotumuz var. Her gün aklımız şeyde.
Zaten başkanım gece kafam yastıkta, kulağım telefondaydı. Biliyordum çünkü bunun böyle olacağını. Çünkü bu uçaklardan 13 tane kalmış. Bunlar uçan tabut.
Evet.
Bunları sene sonunda kaldıracaklar. Sene sonunda niye kaldırıyorsun?
Arkadaşlar görüntüyü dışarıdan alırsanız rica ediyorum.
Niye sene sonuna bırakıyorsun?
Rica ediyorum.
Daha önceden kaldırsana, vatandaşın çoluğu çocuğu bu kadar ucuz mu?
Dışarıdan alın görüntüyü. İçeriden görüntü almayın lütfen. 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 Acısıyla
Eskişehir'den kalkıp
Diğeri açık değil.
Allah razı olsun. Bunları yazın yavrum, uçan tabutuna gitti diye yazın bunları. Yazmazsanız en adi insansınız.
Ya tamam.
Saraylar yapana kadar şey yapsın. Uçan tabutları değiştirsin. Uçan tabutların aşağı sarayları şey yapana kadar şey yapsın.
Ya lütfen bir çekilin ya. Çekilin ya lütfen.
Ha.
Müsaade edin. Lütfen müsaade edin ya.
Saray yapana kadar uçan tabutları değiştirsin.
Lütfen bir müsaade ederseniz. Lütfen. Hayır abi. Geç Hayri abi.
Ha.
Geç.
Yandım ben, yandım, yanıyor. Ben yanıyorum, onlar da yansın. Onlar da yansın.
Abim yanına gidiyorsun.
Yandım, yandım, yanıyorum, yanıyorum ben, yanıyorum.
Haklısın, haklısın. Hepimiz yanıyoruz kardeşim, yapmayın ya.
Yandım, yanıyorum, yanıyorum.
Cenazeyi bir şey yapalım. İnancımıza, töremize.
Bundan sonra siz organize edin, ben her zaman için hazırım. Ben öldüm artık bundan sonra, öldüm, öleceğim, ölmeye de daha şeyim. Millet, vatandaş duysun bunları.
Halka şapkalar sende değil mi? Tamam, bir sıkıntı yok. Arabada bir şey bırakmadık. Tamam.
Yavrum sen buralar sana emanet.
Binenlerden şöyle bir sayalım.
Biz de Allah'a sonra sana emanet.
Emin olalım, tamam mı? Geride kimseyi bırakmayalım. Lütfen şunu çekmesin. Bir ayıp bir şey ya.
Rahmet eylesin. Biz onu şey yapacağım ama başka analar ağlamasın, başka ocaklar sönmesin.
Allah rahmet eylesin. Tamam.